Emekliler adına sendika oluşmasını canı gönülden istiyoruz. Sayın Genel Başkanımız Satılmış Çalışkan bu konuyla ilgili şubelerimizle, ekibiyle beraber, birlik beraberlik içerisinde çalışıyor. Çalışma var. Çeşitli yerlerle görüşülüyor. Biz hiçbir federasyona bağlı olmadan, hiçbir federasyona olmadan sıfır kilometre bir emekliler sendikası oluşmasını istiyoruz. Nasıl ki Hak İş, Türk İş, Yol İş ayrı ayrı sendikalar varsa biz de Türkiye'de iki emekli derneğiyiz. Biri Tüm Emekliler Derneği, biri Türkiye Emekliler Derneği. Madem öyle iki sendika kurulsun, en azından pazarlık şansımız biraz daha artar. Sonuç itibariyle biz bunun üstesinden gelip emeklimize bu müjdeyi vereceğiz. Yeter ki emeklilerimiz gelsin, derneklerine kaydolsun. Kaydolsun ki bizim yaptırım gücümüz artsın. Konuşabilecek hale gelelim. Daha iyi şeyler alabilecek hale gelelim. Ee, bayram ikramiyelerini ne yaptık? yüz lira gibi bir zam oldu. İnşallah ikinci bir bayramda aynı zamı yaşamayız. Şimdi mesela şeyler var. E, promosyonla ilgili bankalarda örnek Yapı Kredi Bankası ne diyor? Bize gelen emekliye bin yedi yüz elli lira vereceğiz. Artı hangi emekli ne getirse şunu yapacağız, bunu yapacağız. Bir sürü vaatte bulunuyorlar. Madem öyle bunu özel bankalar dile getiriyorsa e, bizim devletimiz devlet bankalarına talimat vererek bu işi de halletme şansına sahip olurlar diye düşünüyorum. Örneğin, örneğin şimdi bir yetkilinin yanına çıkıyorsun, ya bakanın ya bürokratın yanına gittiğin zaman ilk sorduğu soru Türkiye genelinde kaç üyemiz var? Örneğin bizim Tüm Emekliler Derneği olarak bir buçuk milyon üyemiz var. Öbür Türkiye Emekliler Derneği'nin iki milyon, iki, üç milyon diyelim ki veya iki buçuk milyon. Yani toplam dört milyon gibi bir kayıt var. E peki bu on üç buçuk milyon emekli nerede? Geriye kalanı nerede? Diyorlar ki işte bizim emeklilerimiz Avrupa'daki gibi gezemiyor, tozamıyor. Ya Avrupa'daki emekli akşam emekli oluyor, sabah geliyor birimine kaydoluyor. Bizim emeklimiz bir işi düşerse geliyor. Düşmezse gelip derneğine kaydolmuyor. Buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Bu adres Tüm Emekliler Derneği Adana Çukurova Şubesi. Buyursun gelsinler. Gelemiyorlarsa alo desinler. Biz ayaklarına gidelim, kayıtlarını yapalım. Birlik beraberliğimizi sağlayalım. Ben teşekkür ederim. Tamam. Hiç bana bakmadan yani sıra, sıradan bir çocuğumuz diye. Ama orada şeyin Toros gazetesi var. Sivil toplum örgütü temsilcisi olarak.